Bir tane doğru hareketleri yok yemin <laughs> ediyorum ya. Ben şu kararın altındaki yatan sebebi gerçekten çok merak ediyorum. Sadece ihtimaller üzerinden konuşabiliyoruz. YÖK açıklamış, Y K S baraj puanı yani T Y T A Y T Y D T kaldırıldı. Hani yüz seksen ve yüz elli olan baraj var ya, ondan bahsediyorum. Şimdi buna kesin şöyle yorumlar da çıkacak pozitifçiler, biraz da badem bıyıklılar. O işte ne güzel, her isteyen üniversite okuyabilecek eğer puanı o bölüme yetiyorsa diye. Ama burada şöyle bir olay var. O barajları koymalarının sebebi şu: sınavın neredeyse dörtte birini tamamlamayan kişileri elemek. Bu zaten herhangi bir üniversiteyi okumasına gerek duyulmayan veya o nitelikte olmayan kişilerin belirlenmesini sağlıyor aslında. Yani bu çocuk üniversiteye gidip de zamanını kaybetmesin demek bir nevi. Sen bu çocuğu alıp zorla üniversiteye yollamaya kalkarsan o çocuğun yılları heba olur. Çünkü yeteri kadar niteliğe sahip değildir. Buradaki nitelikten kastım sadece zeka değil. Çocuk zekidir ama aşırı tembeldir. Bu da bir niteliksizlik. Çocuk zekidir, çalışkandır ama hafızası felaket kötüdür. Bu da bir niteliksizlik. Sen niye bu çocuğun önündeki baraj puanını kaldırıp da ona hadi sen de oku demek istersin ki? Şimdi bu karardan sonra felaket bir yığılma olacak. Yüz binlerce öğrenciden bahsediyorum burada. O çocukların dört yılı yalan olacak. Çünkü o çocuklar o bölümleri eskaza bitirseler ki hani birçok üniversite biliyorum ben, sınavlarına girmeden geçiyorsunuz. Yani bölümü bitirmeleri nitelik göstergesi değil. İş hayatına girmeye kalktıklarında giremeyecekleriyle yüzleşecekler. Bildiğin dört yıllarını heba etmiş olacaklar. Ha şunu diyebiliriz. Açık öğretim için bir baraj var mıydı? Bizim dönemde vardı diye hatırlıyorum çünkü. Açık öğretim için barajlar kaldırıldı denilse bak bunu desteklerim. Nasıl olsa açık öğretimden yüzeysel bilgi öğreniyorsun bir nevi. Çocuk açık öğretim işletme okuyacaktır. Oradan esnaf olacaktır mesela veya farklı farklı şeyler. Oradan işletmeye dair birkaç temel bilgi öğrenebilir bu sayede. Ama dört yıllık bir okul için sen barajı kaldırıyorsan geçmiş olsun. Şu da olabilirdi. Şimdi dünyada her yerde baraj muhabbeti yok ama dünyada her yerde bu kadar fazla okul da yok. Diyelim ki bir ülkede elli tane üniversite varsa sen barajı kaldırsan da o herhangi bir sonuca ulaşmaz. Çocuklar zaten giremeyeceği için, baraj olsa da taban puanına yetişemeyecekleri için ya bir sene daha sınava hazırlanırlar ya da bırakırlar komple bu işleri. Ama bizim ülkemizde sadece İstanbul'da altmıştan fazla üniversite var. altmıştan fazla ve sadece İstanbul'da. Bunun açıklaması şu: özel üniversite sayısı çok arttı. Devlete karşı bu konuda da baskı yapıyorlar büyük ihtimalle. Çünkü özel üniversiteye gitmek isteyen çocukların birçoğu baraja takılıyor. Bu da özel üniversitelerin daha fazla para kazanmasını engelliyor. Hatta bazı bölümlerde hiç bölüm açılmıyor. Sıfır talep. Demişler ki biz bu bakana baskı uygulayalım, devlete baskı uygulayalım. Bu barajlar kalksın. Biz de yüz yirmi yüz otuz puan alan, yüz elli puan alan öğrencilere bölümümüzü alıp onların paralarını bir güzel hiç edelim. Şu sınavlarda yüz seksen puan yapmak öyle Amşam bir şey de değil yani. Dörtte birinden az lan. Sadece basit mantıkla çözebileceğin sorularla geçebiliyorsun zaten barajı. Şu an tek yaptıkları, net bir şekilde söylüyorum, özel üniversitelerin cebine para sokmaya çalışmak. Geçmiş olsun gerçekten. Sırf buradan nasıl olsa puanım yetiyor, ailemden de kurtulmak istiyorum diyerek tercih yapacak arkadaşlara gerçekten geçmiş olsun. yüz elli yüz altmış puanla yerleşeceğiniz yerden size herhangi bir hayır gelmez. Siz sadece başka bir şehre geçersiniz. Orada bir süre tırnak içinde gençliğini yaşarsınız. Sonrasında artık asgari ücretli bir işe girersiniz. Tabi bu şartlarda ne kadar mümkünse bu. Şu anda ayrıyeten bir sıkıntı da aklıma geldi. Misal çocuk yüz altmış aldı. Barajı geçemedi. Eski zamanlarda çocuk ne karar verebilirdi? Derdi ki ben bir sene daha hazırlanayım. Bir sene daha hazırlansa, gerçekten de yüklense üç yüz üç yüz elli gibi puanlara çok rahat çıkabilir. Sınavlar gerçekten o kadar kolay. Şimdi ise nasıl olsa tercih yapabilme fırsatı olduğu için aldığı bu düşük puanla artık Harran Üniversitesi'nde bir bölme gidebilir. O çocuğa ne yararı olursa artık bunun. Çünkü bazen bu barajı geçememek, kötü puan almak insan için bir tokat olabiliyor. O, o kamçıyı bir kere yiyince daha iyisini yaparım diyerek çalışmaya başlayabiliyorlar. Eskiden ne oluyordu? Barajı geçemeyen çocuk ya sınava hazırlanırdı ya da iş hayatına direkt o yaşlarında atılırdı. Bak çocuk için çok faydalı. Çünkü on sekiz yaşlarında bir işe girdiğinde, mesela sanayiden örnek veriyorum, kendini o alanda geliştirdiğinde ilerisinde o yirmi iki yirmi üç yaşlarına geldiğinde özellikle o üniversiteye giden çocuğu çoktan ekonomik olarak geride bırakabiliyordu. Abartmıyorum, İnegöl'de şu an lise mezunu olup da on beş yirmi bin lira geliri olan arkadaşlarım var benim. Ne işi diyorsanız da sanayide parça başı işçi mesela, sandalye çakıyor çocuk. Ama kendini o alanda o kadar geliştirmiş ki parça başı olarak kazandığı için çok iyi paralar kaldırabiliyor buradan. Ne yapmış? C N C'de kendini geliştirmiş. Çok iyi paralar kazanabiliyor bundan. Gitmiş tabela ustasının yanına çırak olarak girmiş. Kalfa ve usta arası olduğu için on on iki bin lira gibi bir para kaldırıyor mesela. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Sınav dönemi yaklaşıyor. Gerçekten yüz seksen iki yüz gibi bir puanın altında kalırsanız tercih yapmamaya çalışın. Bazen bazı şeyler aklınıza geç gelebilir. Geç olgunlaşma diye bir şey de vardır. Bir sene daha çabalayın. Belki o sırada gerçekten içinize bir çalışma isteği gelir ve çok daha iyi puanlara çıkabilirsiniz. Çevremde buna dair çok örnek gördüm. yüz seksenden dört yüz yirmiye atlayan arkadaşım vardı benim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.